Merhaba sevgili dostlar, Poligonist'teyiz. Bugün sizlere silahlarımızdan göstermek istediğim model Sig Sauer P iki yüz yirmi altı S Sport modeli. Şöyle göstereyim. Oldukça şık bir müsabaka tabancası. Biraz ağır tabii ki, ucundaki dengeleyiciden dolayı. Buna kompansatör diye tabir ediliyor. Kompansatörlü Sig Sauer diye geçiyor piyasada bilinen adıyla. Bunun bir Sport bir modeli var. Bir de Sport iki modeli var. Sport birde arpacık burada, ikide üst kapağın üzerinde. Bu arada video çektiğimiz için tabancamız boş ama silahın sürgüsü geride kilitlenmiş hali de böyle arkadaşlar. Şöyle de sizlere her açıdan göstereyim. Yine düşürürken böyle çok rahatlıkla düşürebiliyoruz ve çok hafif bir tetiği var. Sürgü düşürme mandalını biraz daha böyle dışarıya doğru çıkıntılı yapmışlar arkadaşlar. Elle kavrandığı zaman çok rahatlıkla ulaşılabiliyor. Yine normal Sig Sauer P iki yüz yirmi altılardaki gibi şuradan horoz düşürme mandalı var. Şarjör düşürme mandalı biraz daha çıkıntılı yapılmış. Şöyle düşürelim. Orijinal on beş artı bir dokuz milimetre şarjörü var bir adet. Sürgüsü normal iki yüz yirmi altılardan bir tık daha yumuşak. Ayarlı bir gezi var arkadaşlar. üç noktadan referans alıp şöyle gayet iyi hassas atışlar yapılabiliyor. Şu ucundaki kompansatör şuradaki ayaklardan alyanlar vasıtasıyla sökülebiliyor. Tabancada bu dışarıya çıkarıldıktan sonra sökülebiliyor arkadaşlar. Şöyle ucunda da Sig Sauer'in logosunu bu şekilde işlemişler. Şöyle şu kısımda bir ince bir kertikleri var. Bunlar da sadece tek taraflı yatay olarak yapılmış.
Esasında görüntüsüne göre biraz ağır gelse de bu tabanca elinize aldığınız zaman dengeli bir tabanca olduğunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şu tetik müthiş ya gerçekten. Bunun bana birkaç tane modeli geldi. Yine aynı bu Sport bir ve Sport iki modeli gelmişti. Instagram'da bir bayrak açma videomuz vardı bizim. İpi vurup bayrağı açtım. Onu da bu model tabancayla atışını yapmıştım. Yaklaşık iki buçuk üç sene önce. Çok hoşuma giden bir tabanca. Seri, peş peşe seri atışlar çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Terazimizi açalım. Şimdi bazı arkadaşlar tabancayı eleştirecek ağırlığından dolayı. bin dört yüz seksen iki gram boş hali. Gerçekten ağır bir tabanca. Ona söyleyecek hiçbir şey yok. Yani belde taşıma konusunda arkadaşlar e, kararsız kalınabilir tabii. E, tek tabancanız bu olmaması gerekiyor bunu alacağınız zaman. E, abimizin de zaten yaklaşık otuz tane tabancası var. Onun için hani tamamen keyif amaçlı. Babamın otuz yıllık dostu böyle değişik modeller olduğu zaman alıyor. Kendi tamamen keyif olarak, keyfi bir şekilde gelip poligonda atışlarını yapıyor. Silah taşımak bir kültürdür arkadaşlar. Silah sahibi olmak. Yani silahım var diye e, ne yapacaksın, yok sen şöyle misin böyle misin, yok maganda mısın falan. Şimdi bazı yorumlarda da e, arkadaşlar yazmışlar böyle şeyler. Arkadaşlar bu bir kültür meselesi, bu bir spor. İnsanlar nasıl ki araba koleksiyonu yapabiliyor. E, bir arabayla birine çarptığınız zaman da öldürebilirsiniz. Bu tabanca da en nihayetinde bir silah, fakat sportif olarak biz daha çok kullanmayı seviyoruz. Bu kültürü de kendi imkanlarımız çerçevesinde yaşıyoruz, yaşamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu da böyle. E, bu tabanca iki yüz yirmi altı S modelinin kompansatörsüz olanları da var. S L modeli de var. Normal iki yüz yirmi altılardan farkına gelecek olursak, normal iki yüz yirmi altı modellerinin alt gövdesi alüminyum. Bu tabancanın çelik arkadaşlar. iki yüz yirmi altı Elite modellerindeki gibi. E, unutmadan şimdi, e, size tabancanın bir resetini de göstereyim. Tetik düştü. Sürgüm gitti geldi. Yavaşça tetiği salıyorum.
Normal iki yüz yirmi altı resetine sahip. Öyle aman aman da kısa değil. Ancak tetiği gerçekten çok hafif, e, fark yaratacak bir tetiği var açıkçası. Şimdi bir de atışına geçelim. Atışına bakalım arkadaşlar beraberce. Evet sevgili dostlar, poligonumuza geldik. Şimdi Sig Sauer P iki yüz yirmi altı S Sport modelimizle ve Özkursan poligon mühimmatımızla şimdi bir atış yapacağız. Gördüğünüz gibi Özkursan'ın yeni çıkartmış olduğu poligon mühimmatında bütün tabancalarda rahat rahat deniyoruz arkadaşlar. Ve videolarımızı kesintisiz yayınlıyoruz. Yani herhangi bir problem daha çıkmadı. Evet, bir beş metreden öncelikle nişanına bakalım. Ya tetik o kadar yumuşak ki. Evet. Bir tık alt vuruyor. Bunun arpacığını biraz ayarlamak lazım. Çok hafif bir sol altı var, mikronluk. on metreye geçiyorum. Arpacığı tam kapattığım zaman sadece aldı. Biraz da hızlı attım tabi. Bunun da tam bir ince ayarını yapalım videodan sonra. Evet.
Evet, on metreden de on atış. Grupman aynen bu şekilde arkadaşlar. Bu tabanca yıllar önce I P S C yarışmaları için yine tasarlanmış. Anahtarı istiyorlar, bir saniye. Şimdi bir de seri atışına bakalım. Yarışma tabancası olarak geliştirilmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şimdi seri atacağım biraz. Evet. İlk attığımı bir tık aşağıya düşürdüm. Onun dışındakiler burada. Çok da hızlı atamadım. Gözüm biraz rahatsız oldu. <coughs> Saatte geçiyor tabi arkadaşlar. Videolarımızı ancak akşam saati çekebiliyoruz maalesef. Gün içindeki yoğunluğumuzdan dolayı. Bir de biraz çekindim şimdi böyle bir tabancayla güzel atamazsak. Evet. Şimdi bir de double'ına bakalım. Bu arada noktanın içinden iki tane geçirmiş. Yani hızlı atışta grupmanları güzel. Evet. Kaldırdım. Evet, şöyle bakalım. bir, iki. Evet, şimdi kaldırdım. <coughs> Evet, bitmiş. Yani yumuşak tetikli tabancalara alışmak lazım. Silah tepmesin diye biraz da baskı uyguluyorum ve tetiği biraz hızlı atacağım diye hızlı eziyorum. O yüzden biraz solda toplanıyor ama şuradan da üç mermi aynı delikten geçmiş şöyle bakarsanız. Bir tanesini hızlı kaçırmışım, aşağı düşmüş olabilir. Ne kadar çok atarsanız o kadar daha güzel grupman sağlarsınız tabii ki. Ama bu tabancayla atışa da doyum olmuyor arkadaşlar. Aslında bir tane daha yapmak istiyorum. Ya gerçekten muhteşem. Özellikle poligon mühimmatıyla çok daha keyifli oluyor. Sanki dokuz milimetre değil de böyle yedi altmış beş falan atıyorsunuz yani. O kadar keyifli. Evet. Kaldırıyorum. Evet. Yok ya da bu tabancayla double almak için biraz daha zamanımız var ama seri atışı arkadaşlar şöyle gayet iyi yapıyor. Double'da biraz hızlı atacağız diye abanıyoruz falan, o yüzden kaçıyor. Böylelikle iyi double atabilmenin e, size bir yöntemini de göstermiş olduk. Ben double'dan başlamıyorum. Önce seri atıştan başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükerrer atışta, seri atışta yakın grupman sağlandıktan sonra double'larda da güzel grupmanlar sağlanabiliyor. Tabi tabancanın da tetiği ger- gerçekten yumuşak ve alışkın değilim. Biraz hızlı atacağız diye kaçabiliyor. Fakat onun dışında gerçekten güzel, bana göre bir atış tabancası olaraktan gayet iyi, mükemmel diyebilirim. Fakat belde taşımak için tabii ki biraz ağır ve kalın. Tercih meselesi arkadaşlar. Ben tabancayı beğendim. Sizler için de keyifli atışlar yaptık. Ee, varsa yorumlarda eklemek istediğiniz şeyler, bunları da yorumlarda sizleri bekliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi şarjörü size devrediyorum. Güvende kalın. Görüşmek üzere.